Harbix. Su altında 3 gün boyunca nefesini tutabilen, erken yatan, erken kalkan, bir yumurtayı sütle çırpan kahraman. <laughs> Neredeyim lan ben? <laughs> Anam odadayım lan ben. Kimi döveceğim oğlum ben? Nasıl oyun bu? Odadayım ben. Oda oyunu mu? Oda oyunu ne lan? Aman, dur bakayım. Şuradan nasıl oynanır kısmına tıklayalım. Aman. <laughs> Bir odada kilitli kaldınız. Kurtulmak için etraftan nesneler toplayın. Bunları birleştirin ve kapıyı açın. Analika! Odada kilitli mi kaldım? <laughs> Oğlum bende klostrofobi var lan. Ben odada kilitli kalamam. Anam çıkarın lan beni buradan. Çıkarın! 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 Gitti kafam gitti. Çıkarın! <laughs> Allah! Ayak serçe parmağımı sehpaya vurdum. Anam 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 anam. Panik yapmamalıyım. Yapmalıyım. <laughs> Panikle hiçbir yere varamayız. Ne diyordu? İpucu olacak nesneleri toplayacağım. Nesne, nesne. Buraya bakalım, yok bir şey. Buraya tıklayalım. Ah, şuraya tıklayalım. Buraya da tıklayalım. Hiçbir şey yok burada. Perdeye tıklayalım. Heh, ne? <laughs> Anam, anahtar işte anahtar. Oh. Kapıyı açalım. Açılmıyor. Açılmıyor. Kapı, bu anahtar kapının değilmiş. <laughs> Harbik oradan ya Allah. Lan moraran kahraman. Şu odadan kilit. O zaman dolabı o zaman. Heh, anam o ne? Tornavida buldum lan. Tornavida buldum. Tornavida buldum benimdir. Tornavida, dur konuyu saptırma. Evet dur bakalım burada ne var? Madeni para. Oley! Oley madeni para buldum. Benim param. Lan para nereye gitti? Lan paramı kim çaldı? Odada biri mi var? Ama ya ben o parayla vantilatör alacaktım ya. Benim paramdı o. Ana vida var orada. Sehpanın ayağındaki vidayı bununla açabilirim. O zaman döndür döndür döndür. Heh, bu ne ya? Şifre mi bu? Kırmızı, mavi, yeşil. Anladım. Bu kapıyı açan şifre. İşte git git git. Heh, şimdi bu kağıda göre basıyoruz. Bık, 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 bık. Açıldı. <laughs> Ya bu muydu yani? Bu kadar mıydı yani? Benden kaçar mı ya? Çıktım işte. La la la. <laughs> Odadan çıktı. Hele yine ne lan? Level 2. Bu ne oğlum? Yani bir oda daha mı var? Zor bir oda daha mı var? Ama bana vız gelir. Ama ben eve gitmek istiyorum. Anne! Çıkarın lan beni buradan! <laughs> Çıkarın çıkarın! Ah, Allah! Öteki ayak serçe parmağımı da sehpaya vurdum. <laughs> İmdat! <laughs>